Şimdi arkadaşlar hatırlanacağı üzere bu sismik izolatörler konusunda bir takım açıklamalar yapmış ve bu noktada Japonya ile işte Türkiye'yi karşılaştırılarak bir takım bilgilendirmelerde bulunmaya çalışmıştım. O bilgilendirmelerin ardından arkadaşlar ülkemizde özellikle gözlemlemiş olduğumuz çok büyük bir yani bilgi eksikliği noktasından hareketle bir açıklamada bulunmanın daha önemli olacağını notlarım arasına almıştım. Bu videomda bu noktada bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar Japonya'da gerçekleşen depremler yaklaşık 100-150 kilometre işte uzaklıkta ifade edebileceğimiz kıyısal önemli yerleşim alanlara 100-150 kilometre şeklinde özetleyebileceğimiz trench zonlarda meydana geliyor ve derin odaklı depremler. Bu depremler arkadaşlar işte görece büyük, çok büyük düzeyde özetleyebileceğimiz depremler olup özellikle kıyısal yerleşim alanlarda önemli sarsıntılar meydana getirmekte. Yani bu sarsıntılarda yaklaşık yani haftalık ölçekte özetleyebileceğimiz bir durumu yansıtmaktadır. Ben 16 Mart 2022 tarihli işte bu Fukushima Prefecture bölgesinde etkili olan yaklaşık işte bu bölgeye 100 kilometre uzakta yer alan bir trençte meydana gelen olayın sallantı etkilerini bu arada video altındaki linkten paylaşacağım. Burada etkiyi değerlendireceksiniz. Şimdi bu noktada arkadaşlar ben işte ülkemize dönecek olduğumuzda pek çok kişi mesela ülkemizdeki pek çok çevre Japonya'daki depremlerin karasal alanlardaki depremlerden dolayı işte yerleşimlerde sallantı etkisi yaptığı gibi bir algı var. Pek çok kişide bu söz konusu. Hatta yani bu işle ilgili yer bilim çevrelerinin bile çoğunda böyle bir algının olduğunu da ifade etmemiz gerekecek. Yani ben bu noktaya ithafen bu videoyu ele aldım. Olaylar arkadaşlar yaklaşık 100-150 kilometre uzaklıkta yer alan trench zonlarda meydana geliyor ve Japonya'daki özellikle kıyısal yerleşim alanlarda, büyük metropollerde bu derin odaklı depremler ciddi sarsıntı etkilerine, kıyıdaki yerleşimlerde ciddi sallantı etkilerine sebebiyet veriyor. Yani bir somut örnekle belki karşılaştırırsak daha anlaşılır olacak diye düşünüyorum. Örneğin işte Finike, Kumluca, Demre açıklarında bir işte Subduction mekanizması var ülkemizde. Yani işte burada bir trençte meydana gelen olayın bir ciddi bir magnitüdün Finike, Kumluca, Demre ilçelerinde işte o ifade etmiş olduğumuz videodaki sallantı etkilerine eşdeğer sallantılar göstereceğini yani ifade edebilmemiz mümkün. Neyse ki ülkemiz yani bu kadar aktif bir Japonya kadar aktif bir subduction zonu içerisinde değil. Yoksa işte bu özellikle Finike, Kumluca, Demre gibi bu taraflarda meydana gelen depremler, açıklarında meydana gelen depremler gerçekten çok büyük bu tip akla gelebilecek bu ilçelerimizde çok büyük sıkıntılarla karşılaşılmasına sebebiyet verecektir. Yani bu noktaya değinmenin pek çok ülkemizde özellikle yaşayan çevre açısından önemli bir noktada yer alacağını ben düşünmekteyim.